Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle korku oyunuyla karşınızdayız.
Şuradayız.
Bu korku oyunu ismi neydi Berkay?
Maze Game miydi neydi işte. Korku oyunları yazarsanız üçüncüye tıklarsanız biter.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Yüklersiniz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Berkay başla.
Allah Allah. Ben kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Dur lan. Kazanırız inşallah.
5 ölüşte bir değişiyoruz.
Dur abi, ne oluyor ya? Kasıyor. Dur. Dur. Ya ben o tarafa git diyorum, o tarafa gidiyor. Git. Yukarı. Tamam. Bitireceğim arkadaşlar. Hadi. Bitti bitti. Hayır. Bu ne lan?
Ya senin reklamına başlayacağım ha.
Reklama tüküreyim.
Çık lan şuradan. Reklamına başlayayım ha senin.
Lan kendi kendine, kendi kendine gidiyor. Arkadaşlar rekor. Dur. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi yaparsın kanka.
Hadi be.
Ya 4 oldu. Bunu da öldürsen bende.
Zombi fombi falan çıkmıyor. Tamam, öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Başladın mı Berkay?
Evet, başladım.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Dur. Hayır, hayır, hayır.
Senin adam gözükmüyor.
Biraz yakınlaştırabilirsin.
Kazanabilecek mi?
Oh, burası rahat.
Yuh, mini minnacık bir nokta.
Hayır, yenilmemem lazım.
Kazanacak mı? Kazanacak mı?
Kesin aldım abi. Oh be. İlk bölüm başarıyla sonuç. Kendi gidiyor. Abi bu bölüm biraz zor olacak galiba.
Becermeye çalışacak arkadaşlar. Şu an daha bir kerecik öldü.
Bu bölüm kolaymış ya. Bölümde gitme yolları geniş ya. Allah gidiyordum vallahi. Vallahi billahi ölüyordum. Vallahi gidiyordum. Gideceğim.
Hayır.
İyi. Hadi.
We are the...
Allah'ım çok korkuyorum. Çekil. Sus. Şimdi çok büyük konsantre olmam lazım. Ya bu bölümü geçme ihtimali yok bence.
1, 2.
2 mi? Bir daha.
Evet, tamam. Chucky, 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 Chucky. Allah, Allah ya Rabbim. Lan ne çıktın oyuna?
Abi. Allah'ım ne beklenmedik bir şey.
Geç. Lan abi Chucky çıktı, Chucky. Lan gir şu oyuna. Al.
Allah.
Yeni baş.
Ödüm koptu. Arkadaşlar bir dakika geri döneceğiz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.